Amerikalı bir fotoğrafçı kamerasının objektifini çıkarıp yerine bir at gözü takmak suretiyle çeşitli fotoğraflar çekmiş. Bu fotoğraflardan anlıyoruz ki insanlar, eşyalar at retinasına gerçekte olduklarından yarım misli daha büyük görünüyorlarmış. Gerçekte olduklarından dedik. Bize göründüklerinden demek daha doğru olur. Sonuçta bizim de eşyaları gerçek boyutlarıyla görüp görmediğimiz ayrı bir meseledir.
Atlar, insanlığın bilinen tarihinden bu yana onlara hizmet etmeye koşulmuş, kimi zaman bir generalin bineği, kimi zaman ise bir çöpçü beygiri ola gelmişlerdir. Bu gördüğümüz yirmili yaşlarında bir at, adı Kalender, alelade bir çöpçü beygiri. yirmi yaşında bir at, insanların aşağı yukarı altmış altmış beş yaşına tekabül etmektedir. Yani bu at için dedemizle yaşıt bile denebilir. Hatta belediye temizlik işleri kadrosuna ta Muhittin Bey'in valiliği zamanında girdiğinden emekliliğe ayrılması bile yaklaşmış. Hikayemiz ise bir Kasım akşamüstünde Kalender'in her günkü vazife bölgesi olan Şişhane'de geçiyor.
Hamalın biri sırtına koca bir ayna vurmuş götürüyordu. İşte bu aynada kalender kendi hayalini gördü. Tabii bu hayali gerçekte olduğundan yahut bizim gördüğümüzden daha büyük olarak gördü. Ve kişnedi. Korkudan, şaşkınlıktan, hayal kırıklığından, şundan veya bundan, her nedense neden kişnedi. Acı acı, sinirli sinirli kişnedi. Ve her ürken at gibi gemi azıyı alıp gerisin geri gitmeye başladı. Sokak zaten yokuştu, yerlerde yağmurdan kaygan, araba o hızla gitti, gitti, kaldırıma çıkıp oradaki elektrikçi dükkanının vitrini şangır şungur yere indirdi. Kalender bu şangırtıdan ve hele vitrinde yere düşüp patlayan yüz mumluk bir gür ampulün gürültüsünden büsbütün ürktü. Ve arabayı dört nala ileri sürdü. Ve işte asıl kazada o anda oldu.
One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, eleven o'clock, twelve o'clock, rock. We gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on and join me home. We'll have some fun when the clock strikes on. Gonna rock round the clock tonight. We gonna rock, rock, rock till broad daylight. We gonna rock, gonna rock around the clock tonight. Yeah.
Ok gibi yola fırladı hayvan. Ya onu değil bu hayvanı söylüyorum.
Ha.
Memur bey inanın hemen el freni asılıp kazayı önledim ama... Yani arkadan geleni ben nereden göreyim? Bre Allah'ın hayvanı ne diye girersin tramvayın dibine? Ya onu değil bu hayvanı söylüyorum.
Ha.
Evet memur bey, adam haklı.
Çöpçü beygiri deli gibi rayın üzerine fırladı birden.
Gerçi tramvay aniden fren yapınca biz de iskambil destesi gibi üst üste yığıldık, kafamızı çarptık ama neyse, yine de Vatman haklı.
Hanımefendi, arkadaki otomobilin şoförü tosladı. Usta şoför olsa o kadar burnumun dibine sokulmaz. Sokulsa bile tramvay fren yapınca refleks olarak o da frene basardı. Öyle gelip öküz gibi bindirmezdi.
Evet memur bey, bize yol verin gidelim. Siz halledeceğinizi o acemi şoförle halledin.
Bir de adrenalin yapacağım.
Ehliyet ruhsat.
Uf, çamurluğa bak çamurluğa. Amma da toslamış be.
Verilmiş sadakası varmış herifin.
Arka fenerleri de yakmış haval.
Bunun yüzünden iki saattir burada bekliyoruz.
Bunun yüzünden vapuru kaçırdım.
Kadıköy mü?
Evet evet.
E o vapurun kalkmasına daha beş dakika var. Koşarsan yetişirsin.
Beş dakika mı var?
Evet evet beş dakika var.
Ay çok sağ ol.
Yalnız vapur şu taraftaydı.
Süheyl Bey.
Serap? Serap sen...
Evet ben.
Merhaba.
Merhaba. E siz Ankara'da değil miydiniz?
Ankara'daydım. Ankara'daydım ama bir dava için geldim İstanbul'a. Pazartesi döneceğim maalesef tekrardan.
Anladım. Nasıl, memnun musunuz Ankara'dan? Oradaki hayatınızdan?
Ankara, İstanbul, İzmir, hatta Paris, Barcelona, New York hepsi bir. İnsan yalnız olunca, hele de hava böyle yağmurluysa.
Evvelden böyle konuşmazdınız.
Sahi evvelden böyle konuşmazdım. Konuşamazdım. O zamanlar sağcılık, solculuk, Turancılık, anarşistlik, ideolojiler peşinde koşturup dururduk. Güzel günlerdi ama böyle konuşamazdık. Gençlik işte.
İlk gençlik, budalalık çağı öyle mi?
<laughs> Evet. Büyük hayallerimiz vardı. Vekil olmayı Talebe Birliği İdare Kurulu'na seçilmek kadar kolay görürdüm o yıllarda. Ama gel gör ki Ankara Barosu'nda kırtıpil bir avukat olup çıktım.
Yağmur da bastırdı. Şöyle saçağın altına gelin isterseniz.
Teşekkür ederim. Çok naziksin.
Otuzlu yaşlara girip de hala hayallerindeki yaşama kavuşmamış olan varlıklar bu yalnızlık duygusuyla daha bir haşır neşir olurlar. Özellikle de yağmurlu havalarda bu duyguyu daha bir içlerinden hissederler. Yalnızlıkla kendilerini yormuş bu varlıkları yan yana getirmek için ise öyle büyük patırtılar, fırtınalar kopmasına ihtiyaç yoktur. Küçücük bir olay büyük zincirleme hadiselere sebep verebilir.
yetmiş beş bin ha. Seni sakal seni. Bu ne ya? Merhabalar Ersin Bey. Şirkette sizin için öngörülen fiyatı fiyatı yüzde yirmi yaptığımız iskonto. İskonto mu? Hem de yüzde yirmi. Abo. O zaman biz bu iste. Vallahi biz bu iste o zaman. Pari pari pari. Pari pari pari. Pa, pa, pari. Bekle beni Sao Paulo. Artin ve Antranik Sao Paulo'nun tozunu dumanına katır. <laughs> Oy Antranik oy. Puh, Antranik olayını osunu bilmor osunu. Şoför! Arabayı hazırla. Şimdi ben burada yüz yirmi yüz otuz fiyat verdirsek kısası. Şoför! Sana sesleniyorum. yüz yirmi fiyatının yok yüz otuz bin yüz elli desek. Ya şoför! Eee? Şoför! Sana biz bosuna para veriyoruz, bosuna. Lan nasıl çalışıyor bu alet be?
Աստված պարգևե de Անդրանիկը արջեպելով մևզինացը չմեցնե։ Eksiltmenin başlamasına beş dakika kalmış. Hadi Andranik, sıkısın evladım. Seni de bugün gönderecek halim tuttu. Ulan Lorenzo, ulan Lorenzo, bu ne periz, bu ne lanet turşusu be. Son dakikada Wimpos'a fiyat kırılır. Kim bilir ne orostoporluk var bu oyunda. Hı? Bir bu eksikti ya, bir bu eksikti. Arka, arka ışıkları yaktık. Püh, şimdi sağ sinyal verdik. Ulan nasıl çalışıyor bu hayvanın aleti? Ha, sonunda be. Tamam da pourcentaj üzerinden biz içerideyiz be oğlum. Bir prix üzerinden biz kaç komisyon alacaktık? Trois fois quarter douze mille eder. Sept fois douze da cent quarante. Si le prix d'achat est deux pour cent, le bénéfice diminuera détente. Ne anladım ben bu işten? Aman aman. Aman aman aman. Fren nerede? Kardeşim, bırak da iki dakika telefon edelim be.
Daha tutanak tutacağız, imza atacaksın, sakın bir yere kaybolma.
Bak polis efendi, sen benim kim olduğumu biliyorsun. Karşında koskoca Artin Margusyan var. Bırak da ortağımıza bir telefon edelim.
Tamam kardeşim, sen hele bir merkeze gel de telefonunu oradan edersin.
Elini ayağını öpen polis ne merkezi ya? Zaten eksiltmenin başlamasına beş dakika kalmış. Oraya gidemezsem mahvolurum ben.
Ay bırak etsin be kardeşim. Belki para kaybedecek, belki iflas edecek. Belki aç kalacak, aç. Adam öldürmedi ya bu ayrıyetten.
Belki para kaybedeceğim, belki iflas edeceğim, belki aç kalacağım, aç. Adam öldürmedim ya ben.
Vazifeme müdahale etmeyin. Hadi sen de merkeze.
Ne alakası var merkeze ya?
Ne kadar zaman geçmiş. Ne zaman görüşmüştük en son?
Fakültenin kantininde.
Yani bir on sene falan oluyor herhalde.
Hatırlıyorsunuz demek.
Hatırlıyorum tabii.
E, sonrasında ne olduğunu da hatırlıyorsunuzdur o zaman.
Sonra, sonra şey, Ankara'ya gitmem gerekti. İş için yani. Çünkü önemli bir teklif almıştım. Ee, evet, çok önemli bir teklifti yani. Öyle olunca hem acil cevap bekliyorlardı benden. Ben de bir anda karar verdim ve her şeyi bırakıp.
Canım öyle olmuş olsa bile karşınızdakinin hissiyatını da düşünmeniz lazım. Bilmem yanlış mı düşünüyorum?
Gel. Yani he, anladık. Çarpmasız. Ama söz tazmin edeceğim. Cezası neyse ödemeye razıyım. Hapiste yatmaya razıyım. Ama kurban olayım, beni ortağımla görüştürün artık.
Ama o askeri tıbbiyeli meselesini duyduktan sonra siz söyleyin, nasıl mektup yazabilirdim?
Nedim mi? Canım Nedim benim çok yakın arkadaşım.
Ben kanunu tatbikle mükellefim. Gerisi beni alakadar etmez.
Ya adamın son arzusu be, son arzusu. Aa, bunlar var ya bunlar insaniyeti kara borsaya sürmüş bunlar, kara borsaya.
Bana bak, sen kimsin lan? Hadsiz, senin karşında kim var haberin var mı? Devletin memuruna.
Bir muhallebiciye mi gitsek? Burası çok gürültülü. Burası diyorum, çok gürültülü. Bir muhallebiciye gitsek, konuşmamıza orada devam etsek. Yahut sinemaya gitsek?
Sinemaya mı? Bilmem ki nasıl olur.
Bal gibi olur.
Bilmem de merak eder ama.
Şuradan telefon edersiniz. Hem isterseniz sinema çıkışı eve kadar size eşlik edebilirim.
Gönüller bir araya gelince nerede olduklarının önemi kalır mı? Üç adım ötelerinde birikmiş insan kümesi, bir tüccarın polisle cebelleşmesi, durmadan çalınan korna sesleri, konuşmalarını zaman zaman anlaşılmaz hale getiren sokak gürültüleri. İçlerinde baharı yaşayan bu iki ruh yan yana gelince Şişhane'de mevsimin sonbahar olmasının bir anlamı kalır mı? Hele bir de hava yağmurluysa.
Artin Margusyan. Mösyö Margusyan'dan haber alamayan Sao Paulo'daki firma sahipleri daha önce razı olmadıkları Hamburg'daki şirketin teklifini kabul etmek durumunda kalmışlardır. Bu haberi parmaklarını ısırarak bekleyen Hamburg şirketi ise tekliflerinin kabul edildiğini duyunca sevinçleri yere göğe sığmamıştır.
Şişhanenin üstüne ince ince, sessiz sessiz bir Kasım yağmuru yağıyordu. Havada rutubetle karışık soba isi kokusu vardı. Yerler yine iki gün evvelki gibi kaygandı. Ancak bugün lodos değil de gün doğusu esiyordu. Kalender yeni gümüşten eyer takımıyla gözleri alıyordu. Bu eyer takımını ona geçtiğimiz günlerde Artin Margusyan'ın dükkanını devralan Kayserili girişimci Memduh Aytürk, minnet borcunu ödemek gayesiyle hediye etmişti. Ne var ki kalender daha sabahtan yorgundu. Ağzına kadar dolu çöp arabasıyla ağır ağır şişhaneden iniyordu. İşte o sırada yine kendini bu kez başka bir aynada gördü. Ayna farklıydı. Fakat o aynadaki hayalini yine gerçekte olduğundan yahut bizim gördüğümüzden yarım misli daha iri olarak gördü. Fakat kişnemedi.